Herkese selam sevgili Rise Online takipçileri. Sizlerle bugün bir tane Unique Bow denemesi yapacağız artı 6'ya. Bir tane de Epic Bow 8'e deneyeceğiz. Heartseeker ve Mystic Bow var envanterimizde. Arkana ile birlikte atacağız 6'ya. Bakalım Arkanasız artı 8 Bow basabilecek miyiz efendim? Şöyle birazcık ön izlemeyle oynayalım. Benim 8 ES'den yana inancım var gibi, bakalım. Bastım efendim. Yaktık. Yaktık. Şimdi yakmalığımızı yaktığımıza göre bunu geçirmemiz lazım. Baboli. 7 Earthshaker bastılar. Bakalım geçirebilecek miyiz? Hayırlı uğurlu olsun. Oscorp üzmez babacığım. Oscorp üzmez. Oscorp üzmez babacığım. Hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi mi diyorsun lan?
Evet, elimde şu anda.
Ana.
Evet.
Ana.
Videoyu beğendiyseniz like'ımı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.